Arkadaşlar merhaba. Ee, iki bin yirmi iki yılı bir Aralık gününden, yağmurlu bir e, Bodrum e, gününden e, merhabalar. Anlatmak istediğim bir konu var. Çok kısaca hemen e, bunu aktarmak durumundayım. Biraz evvel short videolarla paylaştım ama bu cümleyi tamamlamadan bu iş pek anlaşılır gibi değil. O nedenle size tekrar etmek ihtiyacını hissettim. O da şu arkadaşlar. E, doksan bir yıllarında, doksan bir doksan iki yıllarında rahmetli Ümit Baran Bey, Yelken Dünyası dergisinin sahibi Ümit Baran Bey e, hayattaydı ve güzel bir makale paylaşmıştı Yelken Dünyası'nda. Bu kümülonimbüs bulutlarının meydana getirdiği elektrik fırtınaları hakkında. Arkadaşlar rota üzerinde ilerlerken e, yirmi dakika zamanınız var. Bu bulutları ufukta tespit ettiğiniz andan itibaren, yani ufuk hattı yaklaşık on on beş mil civarında, tabi göz yüksekliğinize bağlı olarak, teknenizde bulunduğunuz göz yüksekliğine bağlı olarak on on beş mil civarındaki ufuk hattında bu e, gri, açık gri, koyu gri e, renkli altostratus ve nimbostratus bulutları ile kümülüs bulutlarının karışımından meydana gelen, aynı zamanda da eteklerinde böyle sincabi renk olan bir bulut sistemi. Bu öyle kötü bir deniz falan yapmıyor arkadaşlar. Bu sadece elektrik fırtınası. Yani bu fırtınaya girdiğiniz andan itibaren arkadaşlar e, protection switchleriniz, yani yirmi dört volt ve iki yüz otuz volt tevzi tablonuzda protection switchleriniz varsa hiç endişe etmeyin. Elektronik cihazlarınızda hiçbir şey olmaz. Çünkü protection switchler hemen atacaktır. Ama protection switchleriniz yoksa, ben olmayan tekne tahmin etmiyorum ama faraza e, yok. E, dolayısıyla e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, hemen eğer protection switch'iniz yoksa bütün cihazları, yani daha doğrusu e, protection, o ana switch'i off'a almanız gerekiyor. yirmi dört voltu en azından cihazları devreden çıkarmanız gerekiyor. Kaybetmemek adına. Dolayısıyla e, bu konuda size bir bilgi verme ihtiyacı hissettim bugünlerde. E, hepinize iyi günler, iyi seyirler.